Merhaba arkadaşlar. En son metal kronlarımıza wash opak sürmüştük. Şimdi hekim tarafından bize bildirilen renge göre A2 renginde opak karıştıracağız. Opak tozu ve likitini birbirine homojen şekilde karıştırıyoruz. Krem kıvamında opağı karıştıracağız. Bu kıvama geldiğinde opaker sürme işlemine geçeceğiz metal kronlara. Opakeri insizalden kolyeye doğru sürüm işlemine spatülle başladık.
Şimdiye sorarlarsa adımı vermem.
Sürdüğümüz kronu statife yerleştiriyoruz. Spatülle tuttuğumuz yeri de arkadaşlar opağa sürdük.
3 saat oldu, 4 saat. Daha olmaz.
Opak sürüm işleminden sonra porselen fırınında birinci opağın kendi programına göre o porselen fırınına atıp birinci opak pişimini bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, opak sürüm işlemimiz bu şekilde. Şimdi porselen fırınına atacağız işimizi. Şimdi arkadaşlar porselen fırınımızda kayıtlı olan opak programına göre opak sürdüğümüz kronları porselen fırınına attık. Burada yaklaşık 900 dereceye çıkacak. 900 derecede piştikten sonra kronlarımızı alıp porselen tepim aşamasına geçeceğiz. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.